İlk sayfada dört mutlu göz karşılaşan bakışlar. Sonra gelir bir tatlı söz, alfabemiz böyle başlar. Elden ele dolaşır yüzyıllardan beri değişmeden bir tek kelimesi. Kim yazmış, kim çizmiş, kim basmış belli değil, hecelenir bu aşk alfabesi.
Çiftimizin nikah şahitleri masaya lütfen.
Al sen de kamerayla çek. Gel. Al al, iki tane videosu. Birleştirip al al. Al ne olur hadi gel. Bak şöyle yapıyorsun güzel kızım. Tut şöyle. Elin değmesin ama bak. Dur. Şöyle tut yukarıya doğru. Bas şimdi.
Resim mi çekelim?
Değerli misafirlerimiz, Dilruba Topal ve Deniz Koç'un nikah törenine hepiniz hoş geldiniz.
Video video. Ben çekiyorum, sana gönderirim.
Nikah işlemine başlıyorum. Hanımefendi, adınız, soyadınız?
Dilruba Topal.
Annenizin adı?
Zeynep.
Babanızın adı?
Sinan.
Teşekkür ediyorum. Beyefendi, adınız, soyadınız?
Deniz Koç.
Annenizin adı?
Yıldız.
Babanızın adı?
Ali.
Teşekkürler. Sayın şahitlerimiz hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adem Özdemir.
Teşekkürler.
Zühre Tüylüoğlu.
Teşekkürler. Evlenme isteğini beyan ettiniz. Yapılan incelemelerde evlenmenize engel bir durumun olmadığı kayıtlarımızdan anlaşılmıştır. Bu isteğinizi bir kez de şahitlerimiz ve misafirlerimiz huzurunda sizlerden sözle söylemenizi istiyorum. Sayın Dilruba Topal, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Deniz Koç ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Deniz Koç, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Dilruba Topal hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, sizler de çiftimizin evlenme isteklerini duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben de hayırlı olsun diyorum. İmzalara geçiyoruz.